Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü görüntülerini takdim ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu'nun dahil olduğu birçok oyuncular Türkiye'den Riya'ya gittiler. Ödül töreni için birbirinden özel görüntüler biraz sonra kanalımda paylaşılacaktır arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın Yıldız Afra Saraçoğlu Riya'da katılacağı ödül töreninden ilk hazırlıklarını paylaştı ve tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bu muhteşem geceden özel görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gecede Türkiye'nin birçok ünlü ismi de olacak. Hepsinden tüm haber ve bilgileri anında kanalımda paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı ve tabii arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.